Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. E, farklı bir başlama tekniğiyle başlayacağız. İpimi şöyle iki kat yaptım. Şöyle göstereyim size. Şöyle parmağımı doladım. Bu şekilde ipimi buradan alıyorum. Tek olan ipi parmağıma doluyorum ve ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Daha sonra tam tersini yapıyorum. Devam ediyoruz. Bakın şu şekilde ipi parmağıma dolayıp buradan alıyorum birinciyi. İkinci seferde ise bakın bu şekilde tersini yapıyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz. iki ve ikinin katları. Toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü attım. Şöyle fazlalık ipimi de alacağım ve başlayacağız. Şimdi modelimizin e, modelimiz ön yüzden kuruluyor. Lastiğimizin de ön yüzü burası olduğu için arka yüzden bir sıra ters öreceğim. Ön yüzden modelimi kuracağım. Eğer bu lastiğin yapımı size zor gelirse e, farklı bir lastik de uygulayabilirsiniz modelinizin alt kısmına.
Ama bence bu modele bu lastik de güzel yakıştı. Modelin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Evet, şöyle kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modeli kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ee, zaten modelimiz şöyle iki iki ilmeklere kuruluyor. İpi benden yana aldım. Soldan girerek iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bırakmıyorum. Bir kez daha doladım. Bir kez daha örüyorum. Yani iki ilmekten dört ilmek elde etmiş olduk. Tekrar ipi benden yana aldım. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek birlikte ördüm. Bir arttırma yaptım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm. İpi benden yana aldım. İki ilmeğimi soldan girerek ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar aynı ilmekleri bir kez daha ördüm. İki ilmekten dört ilmek elde etmiş olduk. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Devam ediyorum. İki ilmekten dört ilmek elde etmiş oluyoruz. Ve kenar ilmeği. Modelimizi ön yüzden kurduk. Modelin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimiz zaten dörtlü gruplar halinde. iki iki ilmeklerimi ters öreceğim ve ilmek sayımı eski haline getireceğim. Modelimizin ikinci sırasında ilmeklerimizi ikişer ikişer ters örüyoruz.
Ve kenar ilmeğim. Evet, bakın şöyle modelimizi kurduk. Şimdi e, modelimiz şu anda anlaşılmıyor. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Onun için modeli birlikte bir kez daha tekrarlayalım. E, hemen şunu belirtmek istiyorum. E, on sekiz ilmekle başladık. Gördüğünüz gibi modelimiz bayağı genişledi. Yani model yanlara doğru genişliyor. Her ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirleyin ki yaptığınız iş çok geniş olmasın. Evet, modeli ikinci kez birlikte kuralım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. İki ilmeğimi soldan girerek ördüm. Bir doladım, bir kez daha ördüm. İki ilmekten dört ilmek elde ediyoruz. İpi benden yana aldım. Soldan girerek iki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha düz ördüm. Evet, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın şöyle ikinci sıramızı da e, örünce modelimiz kendini göstermeye başladı. Modelin arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimizi ikişer ikişer ters örüyoruz ve ilmek sayımızı eski haline getirmiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. İki sıradan oluşan bir model. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Ve kenar ilmeği. Evet, bakın model kendini belli etti. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça, modelimizin daha büyük hali bu şekilde oluyor. Ben burada da alt kısmına yine aynı şekilde e, lastik uyguladım. Dediğim gibi dilerseniz eğer bu size zor gelirse farklı lastiklerde uygulayabilirsiniz. Mesela bir ters bir düz gibi. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine bere yapımında kullanabilirsiniz. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, yakadan başlamalı yeleklerde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.